Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğim. Ses açık. Her şey hazır. İlk Brawl Stars videom bu arada.
Whoa! Time for some whack-a-doodle.
Oo,
Epic.
Abi var ya, kanalıma çok Brawl Stars videosu istiyorsunuz arkadaşlar. Alın size Brawl Stars videosu. Çok istediniz. Ben de kıyamadım size abi. Aldım, hadi bakalım. Başladık Brawl Stars'a. Bugün öğrendim ekran kaydı almayı da arkadaşlar. Buradan 796 kupa Dynamike alacağım. Hadi bakalım, bismillah. Arkadaşlar, ilk defa Brawl Stars videosu çektim. Çok heyecanlıyım. Babam bugün hafta sonu değil, hafta sonu haklarım oluyor zaten. Bugün babam hadi bakalım bulduk dedi. Zaten onu bugün çekebilirsin dedi. Şöyle hayır su, hayır hayır. Haydi Mortis kes. Gitsene Fang. Abi süper olsun. Gidin abi. Abi. Attım. Şuradan Fang'i donduracağım. Dondu. Yes, dondu. Oo abi, gol mü değil. Bana geldi. Gol. Aa. Hayır, tutsun onu Mortis. Tutsun onu Mortis. Adamsın Mortis. Abi niye oyunu kırdılar şimdi? Şimdi o sıkıntı olamaz. Abi bak git ya. Abi öldürün şunu. Ya hayır ya. Abi ya. Geldiler. Abi çok güçlü geldiler ya. Abi çok güçlü geldiler, ne yapalım ya. Bizimkiler bot gibi ya. Ben çok güçlü. Abi bana ne ya? Hoppa. Bravo bana. Çok kötü oldu. Ay delireceğim ya. Bu arada arkadaşlar, botu söylemeyin. Abi bak bu yan hesabım, tamam mı? Siz benim ana hesabımı görmediniz daha. Gördünüz, ağzınız açık kalır. 90K.
I've got a sharp fuse!
Tamam, ben yapamıyorum böyle. İşte o yüzden son kez daha El Primo. Geçen bir maça girdim arkadaşlar, bir anımı anlatayım size. Maça girdim, adamlar öyle bir El Primo seçmiş ki. Adamlar her türlü gol atıyor. Ben de El Primo olacağım. Hadi bakalım.
Abi gelin buraya, hoppa. Gol gol be. O El Primo olduk. O El Primo Ahmet daha oldu. El Primo. Aa, gol yedik. Gol yedik abi.
Soy el mejor.
Arkadaşımızın interneti yok. Abi bak sıkıntı ya. Ben alacağım topu da alamadım. Hayır, çok zor abi şu an maç. Maç çok zor. Abi tutun onu. Ben de tamam. Ya abi Mete Mete kimdi? Abi gol. Gol. Gol mü? Aa be. Neyse abi.
For pain and for glory.
Bana bırak, bana bırak, bana bırak Sandy. Sandy ne olur bana bırak. Hoppa. Bacını vuruyor. Abi gol yersek çıldırırım. Çıldırırım gol yersek.
For pain and for glory.
Size gol yedirtmeyeceğim buralar. Bu maçı kazanacağım. Evet, gel sen buraya. Abi çok yedim onu. Hop ben kaçar.
Primo.
Gel Colt sen de. Çok bir şey yapacağım.
Face of fury.
Alırım ki Colt'u abi.
Mundo cruel.
Abi Birinci golünü aldım.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
For pain and for glory.
Tut şunu. Tut, vur vur vur.
The show must go on.
Abi ilerideyim, gol yedik. Yok, gol yedik abi. Gol yedik abi. Hadi ileri adamsın ben. Gene geldi top ya. Öldürdüm Colt'u. İyi Colt öldü. Tek bunu yapalım. Hadi be. Oy, gol atmışlar bana. Benden bir gol daha geliyor. Oy, korktuğum şey başıma geliyor. Korktuğum şey baş. Gel sen buraya. Sen beni alacaksın. Aa, 14 tane abi atacaklar. Ne olur lütfen. Ne olur lütfen. Bunlar atacak biliyordum. Biliyordum bunu yapacağını. Tut onu. Batırıyorum oğlum. Bir sana pas vereyim de. Oo, alalım dedikler. Abi var ya, çok güzel bir video. Primo'yu 85 yapsam. Yok ya, Primo çok güçlüymüş.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Abi burası çok korkunç olmuş ya ben. Harbi çok korkunç olmuş bu Brawl Stars abi. Değiştirin şu Brawl Stars. Kaka Sensi what? Abi böyle olmamalı ya.
Yeah, this is just a side gig.
Abi böyle işler olmamalı.
What am I, a joke to you? I'm a chimp. I jump around on a monkey bar.
Adamsın Griff, adamsın.
Oh my goodness.
Hayır, Dynamike. İleri
Enough monkeying around.
Hayır ya.
Oh.
Adamsın Griff. Ya vahşet ya gıcık. Ben seni koruyacağım kankacığım.
Hello, my good fellas.
Ben seni koruyacağım. Sakın merak etme. Abi çok güzeldi gol. Oo, çok güzeldi abi. Çok güzeldi vallahi de. Bal gibiydi abi. Kaçsaydı ne olurdu var ya.
I think there's some monkey business going on around here.
Çok mükemmel. Bravo bir Griff diyorum sadece. Tek diyebileceğim şey bu.
Testing 1, 2, 3.
Abi sen bir yavaşla.
Testing.
Atacak o yavaşlamazsa. Abi ben şu topa yetişirim.
Pinocchio, I'm a chimp. I jump around on a monkey bars.
Abi kaçarsan öldüm. Abi aksesuar basabilir mi biri artık?
Yeah, huh? Yeah, this is just a side gig.
Of gel ya. Hayır ya, hayır ya. Nefret ediyorum böyle adamların gol atmalarından. Hop bay bay. Ya
Pinocchio, I'm a chimp. I jump around on a monkey bars. Yeah, huh?
gol yedim.
Testing 1, 2, 3.
Neyse abi.
Testing.
Bunun önünü kapatayım. Hop ben geldim bro. Hop ne haber, ne haber? Oha abi nasıl kaybediyoruz ya? Yani öyle bir kaybediyoruz ki abi gol. Abi gol, abi gol.
Enough monkeying around. Yeah.
Ne? Abi gol mü?
Pinocchio, I'm a chimp.
Ya Dynamike şey ya.
I jump around on a monkey bars. Yeah, huh?
Ultiyle önlerini kırdı abi deli ya Dynamike.
Hello, my good fellas.
Bu Dynamike gıcık ya. Al işte Griff. Hop gol be. Abi bak her maç kaybediyorum. Utandım şu an.
Yeah, this is just a side gig.
Abi bu maç kazanacağım, söz veriyorum. Kayıtı keseceğim var ya maç kazanamaz. Abi kazanamayacağım yine. O kazanırız sen de. Kazanamayabiliriz ama bilmiyorum. Yap, deneyeceğim onu.
I am a creature of the night.
Hop bay bay Mortis. Hadi git alırsın.
I bring you the gift of darkness.
Git tut onu. Ha, sen bana gol mü atacaksın? Ben sana o golü atamam.
Dashingly handsome.
Ne oldu lan? Ağlama, ne oldu? Ne oldu? O bana ağlamayı basıyordu ya, ben de şimdi. Sen bir anda gol atarsın. Sen çok bot. Abi ben bunlardan bir yanlarında gol atarım. O bir adam bot da değilmiş o kadar yani.
Mortis is here.
Abi geliyor, Allah bir geliyor. Abi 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 geliyor. Abi şöyle atalım. Abi bir bir biter bu maç ya. Dynamike.
I bring you the gift of darkness.
Alsana şu çocuğu. Hop bay bay.
How dare you?
Ben kaçar. Ya Hayır Dynamike. Kit adamsın, Kit adamsın. Kit adamsın. Hadi bizde top. Haydi gidiyoruz. Ay, kaptırdık. Kaptırdık. Derken gol yiyeceğiz. Abi gol yiyebiliriz. Abi tutun. Hayır Kit ya. Kit hayır. Hadi Kit. Hadi Kit, bomboş kale. Kit atar onu. Kit atar onu.
Have much fear.
Adamsın. Adamsın. Kit. Baba. Kit harbi baba. Abi Kit Baba Piro'ydu ama ya. Hayır abi, oyun Baba Piro'su.
Bringer of darkness itself. I am a creature of the night.
Hayır.
You fiend!
Abi pas ver artık. Pas vermedi işte. Haydi biri var mı orada? O da aynı var.
Mortis, bringer of doom.
Ya bak kaşınma sen. Döverim ha.
How dare you?
Ben de kaşınma diyorum da. Bak gel sen buraya. Gel. Hayır. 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 Şans, şans abi şans, yemin ederim şans. Benim hatam şans. Oy, Allah'ım ya. Kazandık. Böyle oynayacağız maçı. Tek babayız ama. İlk Dynamike de geldi. Dynamike çok kötü. Dynamike tek yaptı. Boş hiperli ulti bastı. Bir kere oldu. Ben maçta 4 kere hiperli ulti dolduruyorum yani. Ya 4 abartmayayım da. 2 dolduruyorum yani, 2 2.
Have much fear.
Böyle dalalım.
Mortis is here.
Gol. Gol yo. Ha böyle birini gördünüz mü ya?
Slice and dice.
Shut up. Ama ya. Abi akıllandı adam. İlk golü atacak.
I am a creature of the
Abi gel sen buraya. Sen gel buraya. Gol. Kapak gol. Kapak gol.
Doom and doom.
NBA ile abimiz.
I bring you the gift of darkness.
Salak şeyler yaptığı için.
Mortally wounded.
Abi gol yedik ya. Şu maçı almamız lazım. Al onu, al onu hadi.
I am a creature of the night.
Al onu. Ben de yardım.
I'm
Oğlum ne oluyor? Hayır Colt hadi ulti at. Lan Colt.
I bring you the gift of darkness. Bringer of bats.
Hayır.
Ah gol. Ah kapı olsun. Ha bir de 3 bastın değil mi? O sana şey. Oo al lan al lan al lan.
I'm mortified. Mortis the Mortal.
Aa. O bir de giriyor giriyor, evet giriyor.
I am a creature of the night.
Aa.
You fiend!
Abi banlanırsın var ya bak. Abi sen bana gol mü atacaksın?
I'm betrayal.
Ah. Abi çok güzel gol geliyordu. Abi hayır hayır. Hayır hayır atla.
I bring you the gift of darkness.
Oo.
I'm mortified.
Abi o kadar botsunuz ki. O kadar botsunuz ki. Hop.
Betrayal!
Oy gol. Neyse abi şöyle gidelim direkt.
Mortis, bringer of doom.
Hop.
Dashingly handsome. No!
No. Thank you for making a goal.
Victory!
Abi böyle bir kupa yaptım. Arkadaşlar son maçım. Abi beni izlediğiniz için teşekkür edeceğim size. Abi like atın ne olur, 50 abone çıkmak istiyorum. Ya iyi videolar çekiyorum bence ama siz bilirsiniz şöyle.
Mortis, bringer of doom.
Hop.
I am a creature of the night.
Babayım diyenler like atsın.
Meet again.
Botum diyenler abone olsun. Yak.
Have much fear, Mortis is here.
Dislike atsın. Hadi hiçbir şey yapmayın ya. Botum diyenler.
How dare you?
Ben bot değilim kardeşim ben. Oha! Ne güzel gollü pozisyonu bilmiyor şu an onu. Var ya ay Mortis. Ay yer miyim ben onu? Yer miyim oğlum ben onu? Ben onu yer miyim? Rüyamda yerim ben onu kardeşim.
Have much fear, Mortis is here.
Yerim gülerim. Yani. Abi görme beni. Hop.
You fiend!
Abi ben... Aa, sen vardın değil mi Kaze? Abi sen git oradan. Tamam ben de. Abi git vallahi hiçbir yerden gol atamazlar şu an. Kaze dene lan. Hadi lan dene. Dene çok atacaksın. Hop.
Slice and dice! No! Meet again.
Hayır. Ya aldı bir de lan seni.
I am a creature of the night.
Hadi lan alın.
I'm mortified.
Abi salak mısınız gerçekten?
You fiend!
Lan kaç. Gol sana şuna ver. İçine girmiyor.
Mortis, bringer of doom.
Tamam, 5 dakikam kaldı. Şöyle alacağım şu topu. Önüne geçelim.
I'm mortified.
Oh! Hayır, gol yedik, gol yedik, adamsın. O kronik hamle. Kronikti var ya, harbi kronikti harbi. Abi gerçekten kronik hamleydi o.
Slice and dice.
Hayır ya, neyse bir şey olmaz. Onu vermeseydim golü almıştım. Tamam, maç bitiyor birazdan anne. Şöyle ben Mortis'e marifetlerimi göstereceğim. Hayır ya. Oh, atamadı. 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 Son maç arkadaşlar bu. Video biraz sonra. Hayır hayır, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Tutun tutun tutun. Hayır hayır, ileri at, ileri at. Çok ileri attım. Tutmamız lazım abi. Abi gerçekten tutmamız lazım. İleri at. Şu an atarlarsa.
Slice and dice.
Abi şu an stresten patlayacağım. Stresten patlayacağım, gördünüz mü? Ama yanlış patlayacağım. Abi stresten patlayacağım ya. Ya kes onu. İlerideyim. Ya ver artık. Ya versene direkt. Oo, bu bomboş. Arkadaşlar çok iyi oynadım. Gerçekten. Abone olun. Bugün çok güzel. Abi o kadar heyecanlandık. O kadar heyecanlandık. Bir şey verseydin. Ya abi şunu çok almak istiyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.